Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hepimizin kitaplardan tanıdığı, Netflix yapımcıları sayesinde daha da yakınlaştığımız bir Witcher olan Coën hakkında bir video hazırladım. Coën aslında Griffin okuluna mensup bir Witcher'dır. Kendisi çocukken mutajenlere maruz kaldığı sırada su çiçeği hastalığı geçirdiğinden yüzünde anlamsız lekeler bulunmaktadır. Kendisi bu lekeleri sakalıyla olabildiğince kapatmıştır. Bu yaraların sadece Coën'de olması ya Coën'in beklenilenden erken yaşta bu hastalığa yakalandığını ya da diğer çocuklardan çok sonra eğitime başladığını gösteriyor. Kitaplarda Kaer Morhen'de ilk kışını geçirirken karşımıza çıkıyor. Burada Ciri'nin kılıç eğitmenliğini yaparken bir yandan da Ciri ile oyunlar oynuyor. Ciri güçlerini kontrol edemezken transa girip Coën ve Geralt'ın ölüm kehanetlerinde bulunuyor. Nitekim kehanet doğru çıkıyor ve Coën 2. Kuzey Savaşı'nda Brenna Muharebesi'nde bir dirgenle kalbinden yaralanıyor. Gölün Hanımı yani son kitapta olan bu savaşta savaşın şifa çadırına getiriliyor. Hatta onu gören başhekim Rusty bu ana kadar yaşamasına şaşırıp hemen tedaviye başlıyor ama Witcher'ımızı kurtaramıyor. Öldükten sonra onun bir Witcher olduğunu fark eden Rusty olayı geç de olsa kavruyor. Birinci oyunda Lebioda Hastanesi'ndeki bahçıvan Coën'e ait gümüş kılıç hakkında bir hikaye anlatıyor. Geralt, Shani'ye kılıcı sorduğunda onun hakkında bazı ayrıntıları da Shani ekliyor. Buradaki bahçıvan muhtemelen Brenna Muharebesi'nde savaşmış bir elemandır. Bildiğiniz üzere Gölün Hanımı kitabında Shani savaştaki başhekim Rusty'nin yanındaki yardımcılarından biridir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere benim çok sevdiğim ve biraz gölgede kalmış bir Witcher olan Coën hakkında bildiklerimi ve kendi yorumlarımı aktardım. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilir, videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.